Size bir hastane göstereyim. Türkiye'nin göz bebeği olan kurumlardan biri. GATA. Ankara'da GATA'da bir işçinin baş parmağı koptu. Onun dikilmesi gerekiyordu. Saatlerce beklemek durumunda kaldı. Hasta yakınlarına iddiaya göre malzeme yok, ameliyat malzemesi denildi ve bir liste verildi. Bunları temin edin, hastanızı ameliyata alacağız denilerek. Başka hastaneden getirilen iple gece geç saatlerde yapılabildi o ameliyat. Sebep Sağlık Bakanlığı'nın fiyat güncellemesi yapmaması dolayısıyla o malzemeleri alıp hastanelere veremiyor olması.
Sağlık Bakanlığı'nın 2019-2023 stratejik planında süt fiyatlarının zamanında güncellenememesinden dolayı görüldüğü gibi bir baş parmağın dikimi için sütür malzemesi bile bulunamıyor.
Bir işçi iş kazasında baş parmağı koptu, Ankara GATA'ya götürüldü. Baş parmağın yerine dikilmesi için ameliyat gerekiyordu. Ancak dikecek malzeme olmadığı için ameliyata alınamadı. Hasta yakınları tüm gün malzeme aradı.
Bugün geldiğimiz noktada hastanelerimizde ameliyat yapabilecek sütür malzemesi bile bulunmuyor.
Gülhane Eğitim ve Araştırma Hastanesi doktorları malzeme olmayınca hasta yakınlarına bir liste verdi. Listede ameliyat dikiş ipliği, yuvarlak uçlu daylon ya da etilon marka sütür gibi her ameliyathanede bulunması gereken temel malzemeler yazıyordu.
Bu süreçte hasta yakınları medikal malzemecilerini geziyor ve bu malzemeyi bulamıyorlar.
Ameliyat gece geç saatlerde yapılıyor.
Hekimlerimiz bu malzemeyi başka hastanelerden temin ederek hastayı gece geç saatlerde ameliyata alabiliyorlar ve hastanın bu baş parmağı tekrar yerine yerleştiriliyor. Bu süreçte yaşanan sıkıntılar ve bir kişinin sağlığının uğradığı tehlike önlenemez tehlike.
Bir vatandaşın zamanında ameliyat yapılamamasının nedeni Sağlık Bakanlığı'nın fiyat güncellememesi.
Süt fiyatlarının zamanında güncellenememesinden dolayı bazı aksaklıklar yaşanacağı tespit ediliyor 2019 yılında. 2019 yılından bu yana 4 yıl geçmesine rağmen bu aksaklıkları giderebilmek adına hiçbir adım atılmıyor ve görüldüğü gibi bir baş parmağın dikimi için sütür malzemesi bile bulunamıyor.
Tıbbi malzeme satan şirketlerin de para kazanmak için elindeki malzemeyi değerinin altında vermek istememesi.
Malzeme teminini sağlayan tıbbi malzeme şirketleri de sağlık uygulama tebliğindeki fiyatların günün koşullarının çok altında kaldığından malzeme teminini sağlamak istemiyorlar. Çünkü ellerindeki malzemeler günün koşullarının çok altında Vermek istemiyorlar.
Aksatmadan vergisini ödeyen vatandaş hastanede bir ameliyat ipi olmadığı için ameliyat olamazken iktidar önlem almamakta ısrarcı.
Bu yüzden de hastanelerimizde vatandaşlarımız oldukça büyük sıkıntılar yaşıyor. Bugün parmağı kopan hasta malzeme yokluğundan ameliyata giremiyor. Sorun göz göre göre geldi. Fakat hala hiçbir önlem almamakta siyasi iktidar direniyor, ayak diriyor, diretiyor kendini.
Dünya çapında araştırmalar yapıyordu, şimdi ameliyat ipi yok.
GATA bilimsel araştırmalar yapan dünya çapında bir kurumdu. Savaşta, terör olaylarında, çatışmalarda vücut bütünlüğü bozulmuş hastalar tedavisinde uzmanlaşmış, meslek hayatı boyunca da bu tip vakalarla onlarca kez karşılaşmış hekimler müdahale edebilirken bugün parmağı kopan bir hastaya dahi müdahale malzeme yokluğundan müdahale edilemeyecek duruma gelmek gerçekten üzücü.
Uğur çözüm önerisini şöyle açıkladı.
Sağlık sisteminin sağlığın ticarileştirilmesinden uzaklaştırılması gerekiyor. Vatandaşın eşit, ücretsiz, ulaşılabilir sağlık hizmetine tekrar kavuşturulması şarttır.